Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bonboncraft oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sinan ne haber, nasılsın?
İyidir. O kadar soğuk ki dışarısı üşüdüm.
<laughs> Sinan, bir önceki bölümde soğuk espri istemiştin. 20 bini geçti kardeşim, ne düşünüyorsun?
Abi. Soğuk savaş başlamış. Harbiden düşündüğümden beter ya.
<laughs>
Yani arkadaşlar soğuk espri kitabı yazılacak olsa bu yorumun altı yeter.
Kesinlikle arkadaşlar.
Değil mi?
Kesinlikle öyle. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Hmm.
Abi izle, yani okurken çok güldük. Ancak şu an için arkadaşlar birkaç tane seçtik ama hepsi değil. Yani bu evi komple kaplayacağız. Onu söyleyelim baştan. <laughs> Sinan ne yapıyorsun abi?
Uyuyorum gündüz olsun.
<laughs> Arkadaşlar sürekli seçmeye devam edeceğiz. Öncelikle bu soğuk espri muhabbetine devam edelim. Yukarı katı veriyoruz. Evin içini dışını komple görmüş olduğunuz gibi tabelalarla birlikte kaplayacağız. Sinan birkaç tane yazacak abi.
Hmm.
Sinan olaya girelim.
İçini ya dışını değil. Dış tasarımını bozmayalım.
Abi dışına da yazacağım ben böyle giderse.
<laughs>
Herkesin ismini yazmak istiyorum aynen.
Öyle mi? Yeni katlar çıktıkça yaparız. At abi yarısını.
Aynen.
Yarısını sen yap, yarısını ben yapayım. Tamam. Var değil mi sende 16?
Arkadaşlar aynen.
Hadi ilk sen oku bakalım.
Abi demir mıknatıs ne demiş? Çok çekicidir za. Yani demir mıknatısa ne demiş? Çok çekicidir za.
Abi iğrenç Allah'ım bu ne?
İğrenç. Alperen.
İğrenç. Ben de okuyayım bari bir tane. En ağır balık ton balığıdır.
Abi şöyle yapıyor. <laughs> Oo. Oo. Demir mıknatısa
Allah'ım. Yunus Güncü yazmış.
<laughs> mıknatısa ne demiş?
Allah'ım. Ay.
Çok çekicisin za.
Biri yazmış da bu espri değil.
<laughs>
İtiraf edin siz de nefes aldıktan sonra veriyorsunuz. Ne bu?
Çok berbat.
Soğuk espri bile değil yani.
<laughs> Abi 4. Murat neden intihar etmiş?
Aa, o süper ya.
İlk üçe giremediği için.
Değil mi? İlk üçe giremediği için yazıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Crazy Player yazmış.
Emre yazmış. Aynen.
Oy oy. Halep'te 40 arşın atladım şahitlerim var.
Oo.
Soğuk espri.
<laughs>
Ya bu espri çok geçmişe gidiyor da hani tabelaya bina.
Evet, Nis
Bu ne? Bir tane daha dur.
ilk üçe giremediği için.
Dur. <laughs> Manyak
Giremediği.
için.
Abi isim o zaman taklaya gel.
Şu espri çok var. Bak şu espri çok var. Yazan ama bir sürü kişi. Ben tır kullanıyorum. Leonardo da Vinci.
Neyse artık anlaşıldı ya buradan. <laughs> Dur bakayım bir. Abi ne yazıyor burada? En ağır balık ton balığıdır. <laughs> Sinan oku bakayım kardeşim.
Aynen, aynen, aynen.
Ben de okudum da şu an aklımda değil. Hatta bir saniye. Şöyle bir şey yapabilirim. Arkadaşlar şu an bomba geliyor bir tane. Abi bak olaya bak sen şimdi.
Vallahi ya. Vallahi.
File çorap aldım. File niye aldın? Kendini alsaydın. <laughs>
Oo fileni yazdım. Abi iyi.
İğrenç.
Allah'ım. İğrenç eziyet gibi ya Batuhan'da.
<laughs> File niye aldın?
Var.
Kendini alsaydın. <laughs> Arkadaşlar buralar var ya, böyle nokta boşluk kalmayacak.
Ah.
Hepsi sizin o soğuk esprilerinizle birlikte dolacak. O yüzden devam edin. Biz olaya gireceğiz. Farklı farklı şekil yapacağız. Oha! Abi bir tane bomba geliyor.
Nedir?
Eli olmayan babaya ne denir? Noel Baba.
Ne?
Of.
Ay.
<laughs>
Allah'ım yeter. Bu kadar işkence yeter. Yeter.
Yunus yazmış bunu. Onu da yazayım. Yunus. Abi çok güzel ya. Lan oğlum bir dakika dur.
Vay, manyak şeyler yazmışlar ya.
Ha. Aynen. Eli olmayan babaya.
Ay şuna bak.
Dur bakayım bir saniye, bu olmadı.
Allah'ım.
Lan oğlum bir saniye der.
Bir tane daha var. Hakim Bey, en sevdiğiniz mevsim nedir? Yaz kızım.
Oo.
Allah'ım. Allah'ım. Ben böyle espri duymadım hayatımda.
<laughs>
Bu ne? Bu ne lan?
Babaya ne denir?
Hah,
Ne denir?
oo.
Noel Baba. Abi çok iyiydi. <laughs>
Yeter bu kadar.
Aynen.
Bu kadar işkence yeter.
Ama ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Video harici gireceğim yazacağım ama. Öyle de bir olay var. Yani tabii odayı dolduracağım.
Dolduracaksın mı?
Hatta muhtemelen bir sonraki bölüm bayağı bir göstereceğim artık.
Oo güzel.
Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ederim.
Güzel.
Gerçekten çok eğleniyoruz ya. Yorumları okurken de gerçekten eğleniyoruz.
Aynen aynen.
Çok güzel oluyor abi. Sinan oğlum soğuk espriler başlasın hadi bakalım.
Abi düşündüğümden beter şeyler oldu ya.
<laughs> Aynen.
Şimdi bu bölümde neyse plandan bahsedelim. Bu kadar espri yeter. İşkence gibi gelmeye başladı.
Aynen. <laughs> Kesinlikle.
Vallahi böyle içimden kalbimi sıkıyorlar sanki böyle ya.
<laughs> Ulan ya. Abi kalp at dediğinde ben. Resim paylaşmışsın Twitter'da.
Hayır hayır, gördün mü onu?
<laughs> Kalesi kalp yiyor arkadaşlar.
<laughs> Kalesi kalp yiyor. <laughs> O sahneyi izleyenler bilir.
O sahneyi ben izlemedim ya. Neyse spoiler olmasın izlemeyen arkadaşlar için.
Hmm, tamam.
Sinan bu bölüm ne yapıyoruz harbiden?
Clay lazım, sana da lazım. Yeni katlar çıkacaksın. Bana da lazım. Kaleyi büyüteceğim. O yüzden aman düşme.
Aynen. Aynen. Bir de ben bu ağaç makinesi yaptık ya abi.
Aa,
Orayı bir düzenlemek istiyorum.
evet.
Öyle yol ortasında kalmasın.
Evet.
Böyle orası için güzel bir düzenleme yapacağım arkadaşlar. Birkaç düzenleme falan yapalım. Artık ağaç sıkıntımız yok. Ben ondan abi basarım ağacı.
Evet.
Ondan sonra gömeriz abi satışı. Süper. O bizim için harika oldu.
Buraları ne yapıyor? Heh, şurada mısın?
Geliyorum geliyorum. Aynen. Nerede abi bu clay'ler ya? Clay.
Şurada ileride ya.
Tamam.
Şurada ileride. Ne kadar ilerideydi? Unuttum. Birazdan çıkar ya. 500-600 blok bir şeydi.
Aynen aynen. Bir gidelim de.
Yakındı zaten. Şimdi bayağı bir clay toplayalım. Bu arada bir sonraki bölümü acaba ne desek ya? Soğuk espri dışında başka ne yazın? Ne olabilir?
Ne olabilir Sinan?
Ne olabilir? Şimdi fıkra diyeceğim, kopyala yapıştır yazacaklar. En azından soğuk esprilerde hani böyle sınıfta mınıfta aklına gelenleri yazıyorlar.
Aynen.
Fıkra desem kopyala yapıştır olur, değil mi?
Evet. Ne desen acaba Sinan bu bölümde?
Düşünüyorum.
Düşünelim.
Gelir mi?
Düşünüyoruz. Öyleyse Atari kafayız.
Atar kafayız.
Ha, ne haber lan terbiyesiz? Kemiğim yok.
Aa, geldik mi? Geldik.
Geldik mi ya?
Nice.
Orası mı?
Geldik. Şurası.
Heh, tamam. Oğlum sende yalnız şey kazma var değil mi?
Dibinde.
Dehşet.
Bende var. Efficiency dörtlü var. Sende de vardı abi.
Aa bir dakika lan. Efficiency olan bu muydu? Verimlilik ha.
O muyum?
Bayağı bir fazla. Tamam.
Aynen. Kırık değil değil mi? Sağlam o değil mi?
Sağlam ya, ben bunu kırar mıyım ya? Tamir edip edip kullanacağım yani.
Tamam. Aynen. Ona dikkat et abi.
Biraz sıkıntı.
Şimdi deli gibi.
Arkadaşlar hadi bakalım ya.
Buraya bir tane bir ara fener falan yapalım da sabit dursun.
Ben aynen şu evin etrafını ben duvarlarla çevireyim istiyorum ya.
Süper olur.
Ne düşünüyorsun?
Duvarlarla.
Hmm.
Hmm.
Ya kale gibi değil de böyle daha farklı böyle bir sistem düşünebiliriz ona Sinan.
Olabilir. Değişik olur. Olabilir.
Hadi bakalım.
Hani sur gibi değil diyorsun yani. Hani
Sur gibi değil de böyle daha çok böyle villamsı gibi bir şey
hmm, denemek gerek.
olabilir yani. Ne diyor abi?
Şimdi özellikle bak beyazlar renklendirilebiliyor.
Kaşıkla maden aranmaz, kazmayı dene.
Sen de özellikle beyazları bayağı topla. Hatta pardon pardon şu.
Şu kırmızılar ya, kırmızılar.
Aynen şu. Kırmızılar kırmızılar aynen.
Ya çok kırmızı değil, turuncu mu oluyor bu artık?
Ee, is, İşte isimsiz ya bu. Aynen kahverengi ya. Açık kahverengi diyebiliriz.
Aynen.
Sen o tarafı stopla, ben bu tarafı.
Arkadaşlar deli gibi artık kazıyoruz, görüyorsunuz değil mi? Çok güzel olmadı mı ya?
Evet.
Harika olmadı mı?
Baya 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 güzel olacak.
Sinan bana maden lazım kardeş bir de.
Maden açarız ya.
Maden aslında var ya, burada madene girildi mi Sinan? Bir de bana maden deneyelim mi? Şeyden sonra.
Maden olabilir.
Aynen.
Ama kendine yakın aç ki çünkü bir sürü şey topluyorsun ya sonrasında hani taşıması zor olmamalı.
Kendime yakına yok abi, kendime yakın açamam çünkü sıkıntı.
Hı,
Şöyle yapayım ya, şu denetimlerden otozıpı kapatalım. Otozıp. Sen söyle. Abi oraları sömürmüşler Sinan.
hı. Ciddi misin?
Aynen, bir tane bile maden yok. O yüzden burası bayağı uzak. Ben burada şansımı deneyeceğim Sinan. Biraz bundan toplayalım.
Olabilir.
Biraz maden de yaparız. Çok ufak.
Olur. Ama ya sömüremezler de alt taraflarda şey var özellikle maden var galiba. O raylı olaylar var ya maden sistemi vardı galiba.
Hı hı.
Hepsi keşfedilmiş. Ben de geçen gördüm. Bu arada buraya sandık. Evet tamam.
Abi şimdi bak ne yapmışlar biliyor musun?
Şuradan itibaren kırma da duvar var burada.
Bizim olduğumuz bölgenin altını oymuşlar abi. Almışlar. Biz bir şey bulamamıştık. Cem'le girdik biz çünkü.
Ya yine dolu var ya. Sen merak etme hallederiz. Tamam Sinan'da.
İyi hadi bakalım kardeş.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sinan'da.
Sıkıntı yok. Bakayım ne kadar var. İyi, bayağı bir stack birikti. Şöyle yapalım.
Çok lazım çok çok lazım.
Aynen. Şunları yiyelim.
Evet.
Arkadaşlar biraz şimdi biz bu ağaç işini çözdüğümüze göre biraz ben yapılara odaklanmak istiyorum Sinan.
Evet. Aynen.
Ha, ufaktan.
Stokları doldurduktan sonra başka bir şey kalmıyor çünkü.
Aynen.
Takılırsın.
Biraz yapılara odaklanacağız arkadaşlar. Evin etrafını çevireceğim. Ne bileyim, farklı farklı şeyler. Hatta önerilerinizi bekliyorum mutlaka. Yani evi biliyorsunuz. Etrafına veya evin içine dışına nasıl bir dekor yapabiliriz? Kat çıkacağım, orası kesin ama farklı bir öneriniz varsa mutlaka yazın arkadaşlar.
Uçak yap, uçak yap abi.
Uçak yok.
Havaalanı yap abi.
Yok ya, o tarz şeyler değil de.
Helikopter yap abi.
<laughs>
Şimdi sen önerin dedin ya yazılacak yorumları söylüyorum.
Ama helikopter yapılabilir aslında tepeye, böyle bir güzel şık durur bence. Evin çatısına. Önerin arkadaşlar, yaparız.
Değiş.
Sıkıntı yok.
Helikopter pedi falan yapılır diyorsun ha.
Aynen, pedini yapacaksın, artı helikopterin kendisini de yapacaksın. Ve tepede duracak.
Değişik olabilir.
Evet, değişik olabilir. Yazın arkadaşlar. Hatta yap diyorsanız da arkadaşlar, abi helikopter yap diyebilirsiniz.
Abi helikopter yap.
Ama bu soğuk espri muhabbeti gayet güzel. Önceki videodan da almaya devam edeceğim bu arada arkadaşlar yorumları. Yani bununla bitmedi ama siz tabii ki yine de bu videonun altına da yazabilirsiniz ki olaya girebiliriz.
Efsane ya. Düşündüğümden çok geldi. Ben bu kadar yazan olmaz diye düşündüm.
Abi bu sefer bence var ya 30.000 gelecek.
Olabilir.
Bence 30 bin gelecek bak. Adım gibi eminim.
Olabilir.
Bilmiyorum yani. Şaşırttınız bizi arkadaşlar. Gerçekten şaşırttınız ya.
Abi bu blokları
Taklaya getirdiniz bize.
burayı topla. Bir saniye. Burada bloklar var abi, alınmamış.
Nasıl abi? Ne bloğu?
Burada bloklar var, alınmamış. Üstün dolu mu senin?
Blok. Bir ara geçen bir yorum gördüm. Abi senin blok deyişine hastayım. Sana demişler Sinan.
Blok. Bana mı demişler?
Aynen blok diyorsun ya.
Blok.
Ben blok diyorum, sen blok. Blok jack.
Angelina Blok. Angelina Blok abi.
Ay bunu da yazayım mı Sinan?
Ha?
Angelina Blok.
Atari kafa.
<laughs> Atari kafa. Yazayım mı arkadaşlar?
Yaz abi.
<laughs> Arkadaşlara sorayım.
Bana de yaz abi.
Yazayım mı arkadaşlar? <laughs>
Angelina Blok.
Angelina Blok.
Öyle biri vardı canım. Öyle bir sanatçı vardı.
Hmm.
Aktör.
Aktör değil, aktristir o bence.
Aktör.
<laughs> Neyse tamam.
<laughs> Adam <laughs> deli deli.
Yalnız efficiency güzelmiş. Oha bu ne ya?
Ben de dedim.
Ya ben Sinan sen şey yap, ben şansımı deneyeceğim.
Hı.
Diamond bulacağım kardeş.
Diamond bulacağım.
Vallahi bulacağım. Hazır bu da hızlı kazıyor zaten. Arkadaşlar bahisleri alalım.
Bahisleri alalım.
Aynen.
Bulabilecek miyim?
Hadi. Sinan sence bulabilecek miyim kardeşim?
Hı. Abi yaklaşık 10 dakikan var diyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Aynen. Yaklaşık.
10 dakika içinde bulursan ne istiyorsun?
50.000 like.
50 bin like.
Aynen. Olursa.
İyi, tamam.
Bulursam ama.
Bulursa arkadaşlar 50 bin like.
Aynen. Hadi bakalım. Challenge başlasın arkadaşlar.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Ya zannetmiyorum ama bakalım, hadi bakalım.
Ben bulacağım Sinan. İçime doğdu kardeşim. Ben de noob şansı var. Ben bulurum ya. Hele ki bu kazmayla bayağı hızlı kazacağım.
Yok, ona katılıyorum. Noob şansı var sende yani.
Aynen değil mi? <laughs>
Ona katılıyorum. İtirazım yok. Mesela bizim bir arkadaş var. Tavla falan oynuyoruz böyle sıkıldıkça arada takılıyoruz.
Hı hı.
Adamda bir şans var. Bir zarlar atıyor.
O kadar da pro değil yani değil mi?
Saçını başını saçını başını yolarsın yani.
<laughs>
Çıldırırsın ya.
Allah Allah. Ulan ya.
Evet.
Dur bakayım.
Adam zarla oyun alıyor ya.
Zarla oyun mu alınır ya?
Zayma alıyor abi. Saymayı unutuyor bazı taşları bazen böyle ama zarla marla alıyor anasını satayım.
Zaymayı. <laughs> Yakaladım.
Saymayı.
Dur bakayım bir.
Das ist gut.
Das ist, was ist das?
Was ist das?
Oh, lapis lazuli.
Ben ortaokulda ben Almanca dersi almıştım ya.
Valla.
Hı.
Lapis lazuli alacağım arkadaşlar onları çıkarken bu arada.
Şimdi bu aynı renk mi? Değil.
Abi niye lapis lazuli olmadı? Lapis lazuli. Neyse konuşamadım.
Lapis. Lapis. Haydi li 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 li
Hoppa ne iş? Lan oğlum yalnız benim şey bitti ha. Üzerinde hiç şey var mı ya Sinan?
Ne?
Meşale.
Meşale az var. Nereden indin sen aşağı? Bakayım.
Abi hemen dışındaki böyle yeşil alandan indim. Dur bakayım bir.
Dışındaki yeşil alanda.
13 11. level'a inelim arkadaşlar.
Şuradan mı indin yoksa ikili bir yer var. Oradan mı indin aşağı?
Aynen aynen ikili bir yer abi. Aynen. Şimdi
Zaten kazmış. Yo, burası değil.
Allah Allah. Abi karanlıkta kazma hiçbir şey görmüyoruz.
Burada biraz maden kazmak için dalmışlar aşağı da sen burada inmemişsin.
Abi biz şimdi girdik ya şeyden.
Tamam.
Arkaya bakan tarafından indim ben. Ya abi gözünü seveyim burası çok sıkıntı ya.
Hı. Hı. Hı.
Altın buldum Sinan.
Güzel. Ben seni bulamadım yalnız.
Hadi be oğlum. Vallahi. Oo!
Buldun mu?
50 bin like istiyorum. Evet, hem de senin söylediğinden çok kısa bir zamanda buldum.
Adam 3 dakikada diamond buldu ya.
Oğlum noob şansı budur. Takla King şansı budur.
Gıcık. Gıcık. Cem geçen gün 2 saat aradı, bir tane bulamadı.
<laughs> İşte bu. Hem de kaç tane buldum. Süper.
Vay.
Süper.
Şimdi videoyu durduruyorsunuz arkadaşlar. Like atıyorsunuz.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Adam buldu. Ben bile beklemiyordum yani.
Arkadaşlar süper ya. Harika değil mi?
Videoyu durdurun, verin bence like. <laughs>
Bence hak ettim abi.
Evet, hak etti adam.
Harbiden hak ettim ya.
Yok böyle bir şey ya.
Abi bu nasıl bir noob şansıdır ya.
Gıcık ya. Seninle tavla da oynanmaz. Hep 6-6 atarsın.
<laughs> Kesinlikle abi. Bak zarlarda da benim şeyim iyidir ha. <laughs> Şansım iyidir.
Hep 6-6 atıyordur kesin böyle. Her oyunda 2 tane atıyordur.
<laughs>
Zaten 2 tane 6-6 geldi mi bitti oyun zaten hani.
Değil mi ya? Arkadaşlar yani Diamond'ı buldum. Ya 2 2 daha 4. Hak ettim ya. Bu noob şansıyla bunu hak ettim abi.
Nice. Burada beyaz lazım mı acaba ya? İyi iyi, güzel. Bunları istediğim renge çevirebiliyoruz ya zaten, o çok güzel oluyor hani.
Sinan ben şu altınları da alıp geliyorum abi.
Hı hı. Çık ufaktan abi.
Aynen aynen ben çıkıyorum.
Biraz daha şundan toplayıp sonra dönebiliriz sanki.
Kesinlikle arkadaşlar. Mission successful.
Mission completed.
Süper ya. İşte budur kardeş. Olay budur yani.
Adam elmas buldu ya. Adam elmas buldu yine ya.
Abi bulurum ben ya. Ben bulurum abi. Ben bulurum ya. Sinan ben bulurum kardeşim ya. Ya.
Gıcık ya.
<laughs> Ben de aşık atmayacaksınız nooblukta ya.
Gıcık.
Ben noob king'im ya.
Süper.
Evet. Kesinlikle öyle arkadaşlar.
<laughs> Evet Sinan, geliyorum kardeşim. Bayağı bir clay'i toplayacağız o zaman. Şeyleri toplayacağız.
Ben doldu yani neredeyse üstüm. Benim üstüm doldu sayılır.
Tamam. Süper abi.
Şu renklendirilebilirlerden topluyorum özellikle. İstediğim renge çevirebilirim ya.
Hı hı.
Kafamda.
Süper. Abi şu altınları almadan gitmem ben ya. Şuradan da alalım abi. Clay. Evet. Hoppa. Evet arkadaşlar. Mission successful. Bak burada.
Adam çıktı. Ver lan o elmasları.
<laughs> Hop.
Ver lan o elmas.
Hop. Bu arada PvP arenası yapalım Sinan.
Ver o elmasları bana.
Kapışırız arada. Buğra, sen, ben falan.
Aynen. PvP oyunu yapalım bir yere ya.
Aynen ya. Güzel olur.
Zamanı geldi değil mi?
Aynen. Bence zamanı geldi arkadaşlar. İsterseniz onu da yazın. PvP maçları istiyor musunuz? Bonboncraft'a. Farklı olaylara girişebiliriz arkadaşlar.
Ki arkadaşlar PvP oyunu yapalım diyoruz. Nasıl bir şey yapalım hani emin değiliz. Yazın aklınıza gelenleri.
Aynen.
Benim aklıma hani buzlu yarış var. Ne bileyim ok PvP'si var. O olabilir. Bir sürü şey var. Siz de yazın fikirleri, yorumları okuruz.
Aynen.
Ne yapalım diye. Evet.
Aynen. Arkadaşlar. Bu arada ben 3 dakikada buldum değil mi lan? Şeyi. Diamond'ı.
3 dakika bir şey sürdü.
Aynen.
Hani bakmadım ama
Aynen, aynen. 3 dakika falan sürdü. Rekorum ya benim şu an, biliyor musun?
öyle mi?
Diamond rekoru. Aynen.
Olabilir.
Rekor kırdım. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Ben alabildiğim kadar clay'i alacağım. Üzerimdeki gereksiz şeyleri boşaltıp daha sonrasında farklı yapılara falan girişeceğiz. Özellikle bu ağaç makinesinin etrafını böyle bir çevireceğim. Yani orayı bir fabrika gibi görünüme kavuşturacağım. Ev üzerinde arkadaşlar değişiklikler olacak. Sizin troll yorumlarınız tabii ki evin her tarafına yavaş yavaş bölüm bölüm eklenecek arkadaşlar. Olaya da gireceğiz. Bu arada Atari Kafa'ya abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sinan'ın muhteşem bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Kartta göreceksiniz. Aşağıda bir yerde linkleri de vardır arkadaşlar. Kanal linki dediğim gibi Atari Kafa'ya abone olmayı mutlaka unutmayın. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.